Bir zamanlar Ninova adında büyük bir şehir vardı. Bu şehirde insanlar doğru yoldan sapmış, Allah'ı unutmuş, putlara tapmaya başlamışlardı. Yüce Allah onları doğru yola çağırmak için Hazreti Yunus'u aleyhisselam peygamber olarak gönderdi. Hazreti Yunus sabırla insanlara nasihat etti. Allah'a yönelmelerini istedi. Fakat halk onu dinlemedi, alay etti, kalplerini hakikate kapattı. Zaman geçti ama kimse iman etmedi. Hazreti Yunus halkına çok üzülmüştü. Nihayet bir gün Allah'tan izin almadan Ninova'dan ayrıldı. Küçük bir gemiye bindi ve uzaklara gitmek istedi. Fakat denizde büyük bir fırtına çıktı. Gemidekiler bu fırtınanın bir günahkar yüzünden olduğunu düşündü. Kura çektiler. Kura Hazreti Yunus'a çıktı. Birkaç kez tekrar ettiler ama her seferinde kura ona isabet etti. Böylece Hazreti Yunus denize atıldı. O anda Yüce Allah büyük bir balık göndermişti. Balık Hazreti Yunus'u yuttu. O karanlık balığın karnında, denizin dibinde, yalnızlık ve pişmanlık içindeydi. Ama ümidi yok olmadı. Ellerini açıp Rabbine şöyle dua etti. La ilahe illa ente, sübhaneke inni küntü mine zalimin. Senden başka ilah yoktur. Sen yücesin. Gerçekten ben zalimlerden oldum. Bu samimi ve içten dua Allah katında kabul oldu. Balık Hazreti Yunus'u sahile sağ salim bıraktı. Hazreti Yunus zayıf düşmüştü. Allah onun için geniş yapraklı bir bitki bitirdi. Şifa buldu, güçlendi. Sonra Rabbinden tekrar görev aldı ve Ninova'ya döndü. Bu sefer halkı iman etmişti. Kalpleri yumuşamış, hatalarını anlamışlardı. Hep birlikte Allah'a yöneldiler. Bu kıssa bize ne öğretiyor? Sabretmeyi, Allah'a güvenmeyi ve dua etmenin ne kadar güçlü bir sığınak olduğunu. Çünkü bazen en karanlık anlarımızda bile tek bir içten dua her şeyi değiştirebilir. Peki sen ne düşünüyorsun? Hayatında karanlık bir dönem yaşadığında seni ayağa kaldıran ne olmuştu? Yorumlara yaz, birlikte konuşalım ve bu kıssadan etkilendiysen bir kalp bırakmayı unutma. Belki de bir kişinin daha bu kıssadan ilham almasına vesile olursun.